Herkese merhaba. Bugün normalde çektiğim videolardan daha farklı bir video çekiyorum. Ama siz bu videoyu büyük ihtimalle iki hafta sonra izleyeceksiniz. Bizim ayın on yedisinde mezuniyetimiz var. Liseden mezun oluyoruz ve plajda bir kutlama yapacağız. Mezuniyetime nasıl hazırlanıyorum videosu çekmek istemişim. İşte elbise bakacağım, ayakkabı seçeceğim. Bunların hepsini size çekmek istedim. Ve o gün de çekeceğim. Görüyorsunuz ki saçlarımın şu an hali çok hoşuma gitmiyor benim. Ee, hep boyatmak istiyordum. Bir de en son evde kafa derimi yaktım. O yüzden artık kuaföre gideceğim. Yani bilmiyorum, benim çok hoşuma gitmiyor. Belki kamerada daha güzel gözüküyordur. Yani ama gerçekte böyle değil. Ee, çok renk farkları oluyor. Şurası daha turuncu, burası daha sarı. Çünkü evde boyamaya çalışıyorum ve o yüzden çok yani renk eşitliği olmadı. Ben artık evden çıkmalıyım. Randevum bir de saat on iki buçuk. Benim de oraya gitmem lazım ve birazcık uzak. Otobüsten indim şimdi. Otobüse binerken çekemedim çünkü neredeyse kaçırıyordum. Bir anda çıktı, anlamadım. Neyse, şimdi yürüyoruz. Bir sekiz dakika falan yürümemiz gerekiyor. Hava inanılmaz sıcak bugün. <laughs> Şimdi bir de kendime hangi saçı yaptıracağımı seçeceğim. Çünkü bu dört gün önce falan aldım randevuyu. üç dört gün. Ama hala karar veremedim. Bilmiyorum, orada da düşünürüz. Bu saçlarımla son dakikalarım. Adam dedi ki saçlarının hani aralarında çok renk farklılıkları var. Biraz turuncu yansımalar var. O yüzden deneme paketi attık. Nasıl tepki vereceği için. Eliz de burada beni bekliyor. beş tonda A Y T'si var.
Evet.
Ee, hala paket kafamda. Eliz bana az önce dedi ki pakette saçlar hani yanıyor, kafan acıyor. Ben de dedim ki kafam acıyor ama paket kafamda değil.
Ya paket kafasına değmiyor şu an.
Burada oturuyoruz böyle. Şurada bir kadın var. O da boyamış saçlarını. Küçük bir yer şöyle. Bu da Eliz.
Kadını ötekileştirdim. <laughs> Yan çekiyorum zaten, görmüyorum bile.
Bir tık ufak sıkıntılar oldu. Şöyle saçlarım çok turuncuymuş. Bir de birazcık fazla yıpranmış. O yüzden yani öyle gösterdiğim gibi renkler olmayacak ama ben zaten size renk göstermedim. Şu an bakalım ne olacak. Hiç bilmiyorum. Birazcık korkuyorum. Ne olacak hiç bilmiyorum.
Şu an uzaylıya benziyorsun ama.
Olsun.
Victoria çok mutsuz gözüküyorsun.
Öyle öyle.
Ama çok güzel olacak.
Bu tiple ne güzelliği ya.
Siz de gelin. Editlerken şey fark ettim. Çok mutsuz duruyorum. Sadece o kısımları çekmişim. Ee, o zaman biraz tedirgindim çünkü nasıl olacağını hiç bilmiyordum. Ee, gösterdiğim saç renkleri farklıydı. Bana yapabileceğim saç rengi biraz daha farklıydı. Bir tık daha ama çok yakın bir renkti yine de. Ee, ilk deneme paketi attıktan sonra saçlarım biraz tuhaftı ama sonra bir şekilde hallettik onları. Yani hiçbir sıkıntı olmadı. Sadece çok fazla çekememişim. O yüzden yani bir anda sonuca gelmiş video. Bunu beklemek istedim. Her şey güzel gidiyordu yani. Sıkıntı yoktu. Belki bakmak isterseniz diye saçımı yaptırdıktan bir hafta sonrasını size göstereceğim. Şimdi bir beş gün, bir hafta gibi bir şey. Bunu da şuraya ekleyeceğim hemen. Aslında tırnaklarımı yaptırmayı düşünmüyordum. Ama şöyle bir şey oldu. Kırdım. O yüzden yaptırmaya geldim. Evet. Tırnaklarımı yaptırdım, size göstermiştim. Şimdi ben otobüse bineceğim. Azra bana yemek yedirdi. <laughs> O da eve geçecek. Kendime bir şeyler aldım. Gösteririm. Mezuniyet elbisemi hala göstermedim ben vlogta. Azra diyor ki pijama.
Çünkü pijama.
Değil. Bugün on yedi Mayıs. Mezuniyetimiz var. Saat beş buçuk, yedide mezuniyet var. Artık dedim hazırlanmaya başlayayım. Ee, makyajımı kendim yapacağım. Çok da beceremem. O yüzden beş buçukta başlayayım dedim. Beğenmem falan sıkıntı olmasın. Saçlarıma hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum. Belki düzleştiririm. Yani bilmiyorum. Herkes kuaföre gidiyor da. Benim hiç kuaföre gidesim yok. Elbisem de burada. Çok güzel gerçekten. Ben çok beğendim ama çoğu arkadaşım pijamaya benzediğini söyledi. Gecelik. <laughs> Yani bu biraz kırıcı oldu. Aynen çok pis gerçekten. Ama şu tarafı idare eder. Şimdi ne yapmak istediğimi size anlatayım. Bir tane Instagram filtresi var ve ben onu çok beğeniyorum. Oradaki <laughs> makyajı yapmaya çalışacağım. Bakalım ne kadar becerebileceğim. Aslında zor hiçbir yanı yok. Sadece şu kenarda far var. O kadar. Böyle yaptım. Bence oldu. Yani ben şu an beğendim. Göz altlarımıza bence bir şey yapalım. Çünkü kahverengi far damladı. Özellikle şurada birazcık belli oluyor. Bir onları kapatmayı deneyeyim.
Makyajımı yaptım. Işık şu an çok ters geliyor. Hemen bir saçlarımı düzleştireceğim. Zaten saçlarım dümdüz de. Biraz daha uçlarını düzleştirmek istiyorum. Powerbank taş mı? Becerebilmiş miyim bu makyajı bilmiyorum. Bakalım. Işık da panjurlardan vuruyor şu an. Bir çirkin duruyorum ama. Neyse artık ben hemen düzleştirip giyinip size kendimi göstereceğim. Saçlarımı düzleştirdim. Fark var mı? Ya ben şey gibi hissediyorum. Bir şeyler yapıyorum yapıyorum ama hiçbir fark yokmuş gibi. Ama <laughs> umarım yani saçım biraz daha güzelleşmiştir. Neyse artık giyme vakti. Bakın elbisem böyle saten beyaz. Ayakkabılarım böyle kahverengi. Makyajım da böyle oldu. Не, все сняла, ты ничего не трогаешь. А папа видно там сзади? Bugün vlog çekiyorum. Yanında Azra var. Diğer kızlar şu an önde. Beni birazcık gölgede çeker misin? Bakın yanımda kim var?
Merhaba arkadaşlar, tekrardan ben
Hatırlarsınız M S U'den.
hala dilde tokatlayacağım insanları ben bekliyorum.
Evet. Kaan yakışıklı olmuş bakın.
Bugün şu kız.
Bu da Sude.
Hala.
Sude benim spotlight'ımı kapatmaz mısın?
Bir saniye kay bence. <laughs> Geldi.
Vlog da... Aa, saçım çok iyiymiş aslında.
Yanımda şimdi Nehir var. Story'mi çeksek burada.
Çekelim.
Size bir şeyler diyeyim. Nehir'i hep çekiyorum. O yüzden ben biraz şimdi şuraya göndereceğim. Bir şeyler söyleyin. Bir şeyler söyle.
Yanımda.
Merhaba falan de ve kamerayı sil bence.
Yemekler Merhaba.
Merhaba.
Bu Furkan, bu da Anıl. Belki biliyorsunuzdur. Bu da Sude.
Merhaba.
Sude'yi bilmiyorsunuz. <laughs> Hiç görmediniz.
Ben ders çalışıyorum çünkü.
Ders çalışmıyor. Ya.
Hocam fotoğraf fotoğrafçı çekmiyor ki, biz niye özel? Bilmem. Bu vlog mu hala?
Ama ben? Evet, bu vlog hala.
Bunları vlog koyabilecek misin?
Koyacağım.
Ben vlogların ünlü ismi değilim ya.
Bir şey söyleyin. Vlog. Merhaba. Bir şey söyleyin.
Vlogda çıkmak isteyen biri daha var.
Hanımefendiler var.
Aslında çıkmak istemiyordum ama.
Buyurun.
Şimdi sucuk ekmek dağıtıldı.
Victoria.
Yanında yine kan var.
Evet.
Vlog devammış. Sucuk ekmek yendi. Ve yayınlansın.
Umarım bu yayınlanmaz.
Sıkıntı yok ben.
Kanka hadi gidelim hadi.
Sarhoşum.
Ama kafan iyi.
Yapacak bir şey yok. Evet arkadaş, vlog buradan devam etti. Geri veriyorum telefonu galiba.
Hadi çıkıyoruz.
Abi vlog.
Aynen.
Aynen bro.
Olur, video koyacağım.
Abi sen aldın mı lan?
Mezuniyetten çıktık.
Kaan saçları bu arada şey yaparız.
Çorbacıya geldik.
Merhaba.
Vlogun favori ismi çıkmayacak mı?
Neler aldın aşağıda.
Vlogu kapatıyoruz artık.
Vlog kapanışı. Bir.
Bir şeyler söyle.
Çorbacıda gidiyoruz.
Kanka bunlar hasımdı yani daha önce.
Onlar da çorbacıya geldi.
Maçı ben kazandım.
Kanka tuvalette bu geldi. Melisa sarılmış amına koyayım.
Sen de kapat.
Dostlar bay bay.
Kaybettim tabii maçı.
Kendinize iyi bakın. Ne maçı ya?
Maçı kaybettim. Ben çok Fransız. Fight'ı kaybettim, özür dilerim.
Kaldım ya.
Ben de anlamadım. Nehir kendi kafasında bir şeyler yaşıyor.
Ben tanımıyorum.
Hayır. Aa, terbiyesiz insan.
Mezun olduk.
O da benimle alakalı biliyorsun değil mi?